Beş dokuz in a fucking house. Mikrofonu ver motherfucker, aksın yer altına bu money. Ne yapalım, her bir yanım kaos. Geldiğiniz yer kadar yürüdüğünüz yol var mı söyle bari. seksen iki Almelo bir star doğurdu annem o. Sokağınıza renk getirdim sanki Michelangelo. İstediğiniz değil o mu, istediğimi oldum. Deka all I need is one mic but Def the Weezy roller. Gurbet elde fight yaşattık her sokakta ismimizi. Falso yapma, tek tokatla ters dönersin elli gibi. Kavga kolay hem dürüst hem de piçliğine varım. İstersen tek gelirim, istersen kapına bin kişiyle yarın. Umurumda değilsin motherfucker, çok da şekil biriysen de beat açıp döverim seni doksan sekiz B P M'de. Def to Easy beef'i sen de vallesi perfectness homeboy. Soğuktan kurdu lasso, beni çeker mi cowboy? Yolda kaldı teker olmayınca kardo. Eskiden de gangsta, şimdi çeker torbacıya s- Dostum, hangi filme girdiysen çık, benle olmaz tango. Çünkü her işim milimetrik perfeksiyon, ne Feezy lan bu. Ne Bentley ne Rari ne bu görgüsüzlük hali bana. Yeterince serve kalsın gökyüzümde mavi def. Easy piyasa dediğiniz o çöplüğünde sanki efsane varsa orta sahası dörtlüsünde Xavi. Yes. Ulari dari ensefali Def to Easy oyununuzda gözlerim kapalı slut ben yorum soyunduğunda. Yaptığınız bok hip hop değil, pop değil, arabesk değil ama ben sokakta M C'yim da annen seni doyurduğunda. Ser alıları yesin ver paraları, bu game motherfucker dolu gen salatası. Rap'in muayenesiz arabanın fren balatası. Moruk, yazdığımı anlayamaz her kafatası. Söyle boşa dönmesinler, karşı koyamayacağın o ses. Bulan heyecanım aynı dün gibi son penaltı Popescu. Hip hop neredeyse ben orada, herkes olduysam ben olma. Kalabalıkta artisten hara, kafamda buz gibi revolver. Def içinde herkesin panik sanki koronavirüs, kronik hastalık. Sabit fikir ama kafamda yoğun bir trafik olmuyor. Tahrik etme little punk, ben çıkarsam yer altından herkes ölür Vietcong. Piyasa bekler ama def is spitting the oldest. Gündemde olmaz gizlerin dağıtılır sanki pornoling. Bu prototip tek basıma devralıyorum Johnny Wick. Dışarıdan hater gezdirim fanim olman hiç komik değil. You wanna beef, al dynamiği başarı bir ki durma kaçtı Feezy one motherfucker aynı A S F Q savaş buna muhtaç piyasa. Senin sesindeki robot fake sahnede solunuz kesilir aynı Conor McGregor. Omzumuzda ghetto blaster, yerde karton, elde mic the Feezy ihtiyar efsane sanki Orhan Gencebay bu entertaining homie. Kanaklı sound ufaklıktan kırk yaşına geldik hala polis dinler kulaklıktan. Yaşadığım yer pis kokulu taş blok apartman junkie vurur beyne crystal method transport damardan. Sanalda kahraman dışarıda göt oynattır hoppa gangam silah gerek yok bu rap shit murder sanki Rotterdam'dan. Al işte gerçek hip hop sana kalbinde donmadan kan mic'ı ver deliyim gövdeni roket gibi ortadan punk. Ne yapsan da yolda kalmam def parçadan kaçma kasma dostum sen asar bu sende olur çarşafa ganca. Çarptın arabanla tanka ne yapacak aslana panda def yanarda rap yapar da beş dokuz abrakadabra. Konuşur palavra millet içindekini bilmeden bu Def the Weezy homie and this is my quintessence.